Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm aziz dostlarım. Benim Kur'an ve sünnet inkarcıları adını verdiğim, Ebu Bekir Sofuoğlu Hoca'nın da misyoner ilahiyatçılar adını verdiği ve 3 kuruşa satılan inkarcılar dünyanın en büyük kafirleridirler. Ben Türkiye'de bunların 90 tanesini tespit ve teşhir ettim. Bunlardan 7 tanesi Yahudi, 4 tanesi de kesin kes Hristiyandır. Daha fazlası da vardır ama şimdilik kimin kim olduğunu, yani onların dinlerinin tespit edemedim. Aralarında daha ne kadar kafir var bilmiyorum. Lakin hepsinin bilinçli bir ihanetin içinde olduklarından kesin kes eminim. Topunu birden tartışmaya davet ettim. Gelin her şeyi konuşalım dedim. Tartışmada her birinin dış bağlantılarını, kimlere çalıştıklarını, kimlerden maaş aldıklarını, kimlerden emir aldıklarını, nasıl makam sahibi olduklarını, kitap olarak Kur'an yeter derken neden ve niye onlarca kitap yazdıklarını, kitaplarını basıp dağıtanları, yazıp konuştukları internet ve sosyal medya hesaplarını idare edenlerin maaşlarının bile CIA tarafından ödendiğini, inkar ettikleri ayet ve hadisleri enine boyuna açıklayacağımı ve daha onlarca ihanetlerini bir bir sıralayacağımı ilan ettim. Kamera arkasına saklanan, sırtlarını kafirlere dayayan, yazıp konuştukları konuları kafirler tarafından belirlenen, inkar edecekleri ayet, hadis ve hükümlerin notlarının kafirler tarafından ellerine tutuşturulan, Müslüman ismi taşıyan ama kafirlerin kulu, kölesi, tetikçisi olan bu adamlardan hiçbir ses çıkmadı. Bu 90 adam bir adam etmedi.
Firavun ne kadar kafirdiyse inkarcılar Firavundan iki kat daha fazla kafirdirler. Ebu Cehil ne kadar müşrik idiyse inkarcılar Ebu Cehil'den iki kat daha fazla müşriktir. Netanyahu ne kadar dinsiz ve zalim ise inkarcılar Netanyahu gibi, Biden gibi insanlardan iki kat daha zalimdirler. Çünkü Firavun, Ebu Cehil ve Netanyahu gibiler iman etme şerefine eremedikleri için Allah düşmanı oldular. İnkarcılar birçoğu Müslüman ana ve babadan doğdular. Birçoğu İslami eğitim aldılar. Bu topraklarda yaşadılar. Ancak para, mal, servet, şöhret için Allah düşmanı oldular. O yüzden de diğerlerinden kat kat daha fazla kafirdirler. Bu sözlerime en başta benim yanımda olduklarını bildiğim insanlar kızacaklar. Tekfir konusunu hatırlatacaklar. Beni bundan sakındıracaklar. Biz bugüne 40 yıldan beri azar azar yürüyerek geldik. Bunlara yabancı değiliz. Bunların cemaziyel evvellerini de bugünlerini de biliyoruz. Kur'an ve sünnet inkarcılarından bir tanesi olsun 1980 yılından önce asla ve asla inkarcı değildi. Hatta 1985-86'dan önce bir tanesinin bile inkarcı olduğuna şahit olmadım. Çünkü bunların birçoğu benim hocamdı, birçoğu da benim arkadaşımdı. Aynı fakülteleri bitirmiştik. Bunlar önce kafirdiler de 1985'ten sonra mı Müslüman oldular? Kur'an ve sünnete daha önce neden saldırmıyorlardı? Önce cahildik, 1985 yılından sonra mı alim olduk dediler veya öyle oldular. 1985 yılından önce İslam'da hiçbir yanlış bulamadılar da sonra mı buldular? Hiçbiri değil. Bazıları gizli elbiselerini çıkardılar ve gerçeği gösterdiler. Bazıları da Baba ve dedelerinin Yahudi ve Hristiyan olduklarını sonradan öğrendiler. Bazıları da bunlardan olmadıkları halde 3 kuruşa dinlerini sattılar. İşte inkarcılar bu sebeplerle inkarcılığa başladılar. İnkarcıları gelip geçmiş en büyük kafirlerden sayıyorum ben. Ben bunu bilir, bunu konuşurum. Çünkü bize Kur'an'ın bir harfini dahi inkar edenin kafir olduğu öğretilmişti. Bundan ötesi var mı? Bunların her şeyini biliyorum. Ne yaptıklarını, nasıl yaptıklarını, niçin yaptıklarını da biliyorum. Servet ve şöhrete ulaşmak için ellerinden geleni yaptılar. Servet ve şöhretin meydana getirdiği şehvet içinde de kayboldular. Allah hepsini ıslah eylesin. Bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar hepinizi Allah'a emanet ederim. Kalın sağlıcakla.